Analı Kızlı kanalına hoş geldiniz. Ben Hatun. Bugün çok basit bir şekilde hazırlayabileceğiniz lezzetli bir meze olan paça yapımını sizlerle paylaşacağım. 2 diş sarımsağı rendeliyoruz. 5 kaşık yoğurt, 1 yumurta, 3 kaşık un, 1,5 su bardağı su ve yarım tatlı kaşığı tuzu bir kaba alıp karıştırıyoruz. Hazırladığımız karışımı ocağa alarak muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. Üzeri için tereyağı ile bir miktar sucuğu kızartıyoruz. İsteğinize göre bir miktar pul biberi de ekleyerek ocaktan alıyoruz. Pişirdiğimiz sucukları paçamızın üzerine ekleyerek servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.